Hele mahşerde pişmanlık mıdır? Mahşerde pişmanlık, nedamet. Ya. Der ki ya leyteni kaddemtu li hayati. Bak ya. Mahşerde muhteremler. O mahşere geldi. Kızgın güneş altında. Hemen güneş tepede muhtemelen böyle. Dünya dümdüz, gümüş gibi böyle. Yanıyor ateş gibi muhtemelen. Baş açık yalın ayak muhtemelen. İzdiham üst üstüne böyle. Ter, ter, ter muhtemelen böyle. Susuzluk böyle muhtemelen. Hesaba çekilme. Amel defteri dağılınca dağılıyor amel defteri. Bakıyor ki her taraf günah muhteremler. Kurtuluş imkanı yok muhteremler. Orada tevbe geçmiyor böyle. Ne diyor? Ya leyteni kaddemtu li hayat. Ah ne olaydı? Buraya bir şey gönderseydim dünyadayken. Buraya gönderseydim. Dünyadaki hepsi kaldı. Yazlık yeri, kışlık hepsi var ama hepsi kaldı yani muhtemelen yani. Ne kadar zengin olsa olsun o da ancak bir kefen muhtemelen yani. O da bir kefen muhtemelen böyle. O kadar. Ne fark ediyor? Mezarın üstü fark ediyor muhtemelen. O fark ediyor. Yani garibanın mezarı iki tane bir tahta bir şey olur böyle. Garibanın mezarı üstü. Öyle olur muhtemelen böyle. Zenginin mezarı üstü süslü püslü olur. Olur ama üstü muhtemelen yani. Yani hastanenin çatısı çok süslü ama hasta işte yanıyor. Izdıraplı hasta işte muhtemelen böyle.